Evet sevgili seyirciler, Veli Efendi'de 100. yıldayız. Veli Efendi Hipodromu'nda 100. yıl cihazı koşusundayız. Şu anda Gülpembe Beyaz starting box'taki yerini aldı. Evet. Bordalım güzelliğimdeki starting box'taki yerini aldı. Dong sesiyle yarışı başladı. Şimdi bugün önümüzde 5 tane su var. Ve biz bu suları birbirimizin suratlarına çarpacağız.
Çarpacağız.
Ama neden? Elimizde tabu var.
Tabu.
Tabu oynayacağız.
Göster bak.
Tam 45 saniye tabu olacak. Çağrı'ya kelimeleri anlatmaya başlayacağız. Hangimizin kelimesini daha az bilirse o kişi suyu yiyecek.
Yesin bakalım.
Kiminkini daha fazla yerse onun suyunu yemeyecek.
Bir kere
<laughs>
Ben su yememem lazım.
Sen su yemiyorsun.
benim anlamadığım şu.
Ne?
Lan bu içerik yazın çekilir. Kışın ortasında, aralığın ortasında. Bizim su birbirimize niye su atıyoruz?
Çünkü biz YouTube'un en iyisiyiz.
Best, the best.
Biz YouTube'un en iyisiyiz.
Sizi bilgilendireyim, hava bu arada 2 derece.
İki mi?
Gene de siz bilirsiniz.
YouTube'un <laughs> en iyisi olmamak istiyoruz aslında. Ama nasıl olamayacağız?
Ellerim tir tir titriyor.
Hakikaten.
Parkinson.
Tamam, başlayalım o zaman ya. Etinden korkan kemiksiz kalır. Burada önümüzde 5 tane bardak var. Bunların hepsi Shikoba Kafe'nin bardakları.
Dolu.
Dökme ya!
Evet, masa bana anlatamadığı için ilk <laughs> cezayı masa yedi.
Ya oğlum inşallah ben kazanırım.
Hadi bakalım. <laughs>
İlk kim başlıyor?
<laughs> Ya yok.
Puh! <laughs> Yaş mı? <laughs> Bu olmadı.
Ya, yazı mı tura mı?
Yazı var mı da paramız?
Para var lan para. YouTuber adamız.
Hani refleks nerede? Cüzdan attım sana.
<laughs> Baba yaş kuru ya.
Lan cüzdan alsana.
<laughs> Oğlum tokat yedim. Hakikaten su çok soğuk ya. Yazı mı tura mı? Çağrı bak insanlar duyuyor. Yazı mı tura mı?
Tura. Tura. İlk ben başlıyorum. Anlatmaya ben başlıyorum. Suyu Çağrı'ya mı atıyoruz? Çağrı mı? Kim bilmeye çalışıyor? Çağrı mı bilmeye çalışıyor?
Çağrı bilmeye çalışacak.
Tamam.
Kelimeler hazır. Burada saniye de sayacak. 45 saniye içinde anlattın anlattın anlatamadın. Ben baş. Hadi bak.
Tabu yediğinde ceza olarak su çarpılacak mı?
Hı? <laughs>
Şimdi bana en az anlatan kaybediyor ya.
Evet.
Aynı zamanda tabu yapan da su yesin bence.
Tabu yapma mı?
Tabii.
Hani yasaklı kelimeyi söyleyince tabu oluyor ya.
O ne oğlum?
Ha.
He.
Yasaklı kelimeyi söylerse de su çarpılsın bence.
O kesin söyleriz biz onlara. O yüzden onu çok soğuk zaten.
Tamam, o olmaz.
Başladı.
Zeka.
Beyin.
Türet bunu.
Akıl.
He, akıl, fikir.
Fikir.
Peki ben gittim zamanında
Geçebilirsin, paslayabilirsin.
su faturasını ödedim. Zamanında ödedim. Ben nasıl bir vatandaşım?
Aklı başında.
Onu nasıl başka nasıl bir adam olabilirim?
Bilemedim, pas.
He, devam ya.
Pas diyebilirsin istersen de.
Yok, ben anlatacağım bunu ya.
Tamam.
Peki bunu bilemez ya. Evet. Şimdi eşrefi mahlukat. Onu bilmiyorsun.
Bilmiyorum onu da.
Oğlum ben geç bunu da geç. Birinci kelime bilinçli ya. Ben bilinçli bir vatandaşım. Zamanında su faturamı ödüyorum.
Sus be! İki ağaç arasına asılır.
Hamak.
Bildi.
Senin ben aklına tüküreyim. İki ağaca asılır hamak mı geliyor aklına?
İki ağaca ne asılır?
Hamak. <laughs>
Yapma. Selam aleyküm.
Selam aleyküm.
Abi topu gitti. Donuyorum. Lan üstümüzü ıslatmayacaktık.
Su çarpmadan önce telefonu kaldır.
Kalır.
Anı şey yapamadım ki. <laughs> Hazır olduğunda başlayacaksın. Geç.
Hazır. Oğlum bunlar bilemez bu adam ya. Geç.
Bir pas hakkım var.
Ha şu an ben ne aldım?
Su aldı.
Tamam, ah, ceza aldım değil mi?
Ceza.
Ama biz şu an neredeyiz?
Evet. Yayladayız.
Yayladayız. Nasıl bir yer burası?
Soğuk.
Soğuk. Evet. Peki ben eve gidince ne olacağım?
Hastalanacaksın.
Onun soğukla birleştir.
Hastalanmak. Soğuk algınlığı.
Bildim.
Bir.
Devam.
Abi oynasana.
Ha ben mi? Ha.
<laughs> Süren bitti.
Hadi.
Ha biyoloji. Biyolojide geçer.
Üreme.
He, üreme değil. Peki Süpermen'e ne oluyor?
Fotosentez.
Şey, Hulk'a ne oluyor?
Ölüyor. Uçuyor. Ölüyor.
Hulk'a böyle yeşil analı.
Yeşil fotosentez. Kloroplast.
Hayır, hayır. Boş ver, boş ver.
Bitki.
Hayır. Ha, Hulk'a ne oluyor Hulk?
O büyüyor.
Hulk. Büyüyor. Ne oldu da büyüdü bu adam?
Şey aldı. İlaç aldı.
Doğru abi. Geçmiş olsun.
Nasıl doğru?
Bitti yani. Bir tane bir.
Nasıl bitti ya? Ya nasıl ben tabu mutasyon.
Neydi o?
Hulk'a mutasyon oldu.
Çok güzel anlatmıyor mu? <laughs> Sen bunların dördünü de yersin ha.
Yani mutasyonla çok ayrı şeyler.
Baş
<laughs> Neyse.
anlat oğlum. Pas yok. Pas yok.
Bir pas hakkım var.
Aa!
Aa.
<laughs> Aa! Ben bu adamı tanımıyorum ki.
O Çağrı da tanımıyor. <laughs> Ama ben tanıyorum.
Az önce pas dediğime geri dönüyorum o zaman.
Türk birisi mi?
Dönemezsin, dönemezsin.
Türk birisi mi?
Türk Türk.
Mehmet
Acayip Türk.
Oğlum mümkün değil ya. Siyahi, Afrika, tutuklu, başkan, lider dediğin zaman aklına kim geliyor?
Yedi.
Obama.
<laughs> İşte.
Yedin.
Bir başkan daha vardı.
Tabu oldu hepsini dedi. Ben suyu dökeceğim.
Ya.
Şey, neydi adamın adı ya? Başkandan bahsetmiyor musun bir tane?
He. Güney.
Biliyorum. Biliyorum da şu an <laughs> dilimin ucunda ama yok.
Oğlum bizim soracağımız aşağı.
Hatta öldürüldü bu adam ya.
Hayır canım.
Abi sen adam tanıyor musun?
Tanıyorum.
Kim?
Kim?
Ne tanıyorum? Nelson Mandela.
E tam Mandela işte. Bu adam öldürüldü.
Mandela öldür.
Lan Mandela'yı biliyordun, niye söyleme?
Şeyi de öldü adam.
Lan aklıma gelmedi. Mandela falan değildi. <laughs> Çağrıştırırdı.
Şimdi bak, merkez kaç kuvvetini öğreteceğiz. Hop bakın. Su dökülüyor mu? Hayır. Şu telefonu da alayım.
Telefonu
Abi. <laughs> Abi. Of! Of! Abi senin en büyük yeteneğin su çarpmakmış ya. <laughs>
Selam aleyküm. Aleyküm selam. Devam edelim. Shikoba sponsorluğunda
Oğlum hakikaten soğuk ya.
devam ediyoruz. Şu ara biz ne yapıyoruz insanlardan? Ne var?
hastalık var.
Hastalık var. Ne yapmamız lazım insanlardan?
Korunuyoruz.
Hasta birinden ne yapma?
Uzak mesafeli durmamız lazım.
Ha! Uzak dedin.
Uzaklık. Uzak durmamız lazım.
Uzak dedin. Uzak durmak dedi. Bildim.
Uzak durmak, evet.
Bir. Doğru.
Devam.
Peki. Çin kahramanlarında, Çin masallarında olur. Çin masallarında.
Ejderha.
Aa! Yok, hası yok.
Ejder.
Doğru. Peki Çağatay Neci?
YouTuber.
Doğru. YouTube. <laughs> Çağatay hangi bölümde okuyor?
Kimya mühendisi.
Kimya mühendisi. Kimya mühendisleri, kimyacılar ne yapar?
Kimyager. Deney yapar.
Deney. Dedi, deney dedi.
3 oldu.
3 mü? Oo, iyi gidiyorum.
Bitti.
Evet.
Oğlum niye silebiliyorum lan?
Ses çatallaşmaya başladı bak. Kardeşim diye demiyorum. Çatal çatal. Çatal.
Ağam git. Benim buluyor ya.
<laughs> Hayır.
Oğlum sen düşünmüyor musun?
Donuyorum.
Tamam, baştan.
İnternet kafe.
Tamam. Counter Strike.
Ne olur? Meltem kafede dayının yanında ne olur?
Yancı olur.
Ödev yapmak için.
Yazıcı. Çıktı.
Başka ne yapar?
Fotokopi makinesi.
Başka ne yapar yazıcı?
Slide.
Başka?
Yazıcı. Fax.
Ha.
Çok iyi. 1.
Ahmet Kural'ın ilk oynadığı dizi.
Bilmiyorum. Bu kardeş payı falan değil muhtemelen.
Mustafa Kemal ilk başını.
Mustafa Kemal mi?
He.
Atatürk var.
Sonu Allah.
Askerler yaralandı, ne olur?
Gazi.
2.
Oğlum bu kadar basit.
Sen neyden kaldın?
Fizik.
Fizikte ilk konu ne?
Vektörler.
3.
Yapma!
3. Daha 3 şu an beraber.
2 kaç yaptı?
Ben 3 yaptım.
İkiniz de 3 yaptınız şu an.
Nasıl 3 yaptım ya?
3-3 devam ki.
3-3 o zaman. Ben yedim ki ben 15, sen 45 saniye yaptın, ben 15 saniye yaptım.
Ağzımdan baş.
Abi. Abi hızlı vurmak zor.
Bence 3-2.
Hızlı vurmayayım mı?
Vur hadi.
Sözü vur bundan sonra. Hoppa. Oo.
İçine girdi. İçine girdi. Biciklerine kadar girdi.
Abi yapacağım. Hazır mısın?
Hazırım. Evet. Ha. Kilolu insanlarda
Obez.
topuğun üstü.
Topuğun baldır.
Onun üstü.
Selülit.
Heh.
Lan oğlum nasıl biliyorsun selülitü ya? Lan bu.
Bir oldu bu arada.
Hı hı.
Şimdi
Bitti, hakkı bitti. Bu iki defa pas dedi. Bir tane bildi. Bir tane skeç var. Çok güzel hareketler bunlarda. Kadın şey yapıyor. Bir tane kadın diyor ki şiddete karşı bir şey yok diyor.
Eylem mi?
<laughs> Oğlum bir şeye karşı yok diyor. Neye karşı yok? Ya da erkek kadına ne yapmamalı?
Şiddet uygulamamalı, hakaret etmemeli.
Başka ilk başta ne yapar diyebilmeleri için temasa ya.
bilemedi.
Bir beklesene.
Tabu.
<laughs> Pas ya.
LoL'de en yükseklik.
Bilmiyorum, plat mı?
Mobile Legends'da en yükseklik.
Bilmiyorum, platin mi?
Hepsi.
Elmas.
Abi gittim abi, gene gittim ya. Oğlum efsane ya. Diğeri de temas ya.
Ben çok zor yerlerden anlatıyorum.
Lan nasıl zor oğlum?
Ya 1 milyon.
Çok herkese temas yok, temas yok.
1 milyon.
Performansım nasıl Çağrı?
Çok iyi.
Vur lan şunu hadi.
Ben anlatayım, senden daha çok bilirim şu an ya.
Şimdi
Telefon.
Ya oğlum hepsini ben yiyorum bunun ya.
hızlı mı istersin yavaş mı istersin?
Hızlı.
Ağladıkça, ağladıkça, dayraray, dayraram, dayraram.
Abi hızlı derken şöyle hızlı mesela atarsın birden anlamında.
Ha. Birden.
Şu an alnım acıyor sudan. <laughs> Kızarmadı mı
Kıpkırmızı oldu çocuk.
Kızardı.
alnım?
Alnı kızardı. Şok şok şok. Çağatay'ın alnı kızardı. Bende ne var?
Ha, gösteremez.
Evet, göstermek yok.
Gösterme var mı? Özü ben bilmiyordum. O kural ben bilmiyordum. O zaman doğru.
Ha, pas hep sürenden gidiyor.
Bunu navigasyonda ne girerim ben? Onu çevir. İngilizcesi.
Konumun İngilizcesi mi?
He.
Neydi? Bilmiyorum. Map var harita. Konumun İngilizcesi şu an bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Aa bu hiç ben <laughs> unut yanlış. Kuaföre gittin. Kuaför.
Ne yapar kuaför?
Faul, saç, bıyık, sakal tıraşı, tıraş.
Ha, tıraştan sonra. Tıraş dediği için diyorum.
Tamam.
Ne yapılır?
Saç yıkanır. Fön çekilir.
Sakal tıraşından sonra. Sakal tıraşını yaptın.
Tamam.
Ne yapıyor berber sana?
Berber bitti.
Berberdeyiz ama.
Bitti. Bir saniye bitti.
Ne yapıyor?
Losyon. Anlat şekline bak.
Losyon.
Bir de benim efsane bir temasımı beğenmiyor.
Hayır, losyon konumdan, lokasyondan mı bulacaktık?
Abi bunu ben sana vurdum ya.
Lokasyon bak şimdi aklıma geldi. <laughs> Yorumlara kaç tane bilebilecekler onları yazsınlar bana.
Yazsınlar.
Abi bunun dördünü de sen yaz.
La Fontaine. La Fontaine'den bir tane daha var.
Hı.
Ne o? La Fontaine ve bir tane adam var. Yazıyorlar ikisi de.
Hmm.
La Fontaine hikayeleri ve Cervantes var.
Cervantes var.
He. <laughs>
Kim?
Dur, dur. Kur'an kursunda nereler var?
Smackdown. Mescit.
Namazdan önce ne yapan?
Abdest alırım.
Bitti. Ya! Almak dedim.
15 saniyem var.
Asker şeyi. Asker şeyi.
Rütbesi mi?
Hayır, kıyafeti.
Kamuflaj.
Onun şeyi ne?
Üniforma.
Şeyi ne? Ne derler? Mor filan ya.
Yeşil.
Ne yeşil?
Asker yeşili.
Hayır. Hayır başka bir şey ya. Ya başka bir şey. Haki haki.
Renk gider. Haki kalır.
Lan sen hiçbir kitap okumuyorsun ya.
Her kitapla Haki'nin ne alakası var?
Oğlum haki ya haki ya.
Haki kalır.
Haki.
Renk gider.
Çok güzel anlatmadın mı?
Çok güzel anlattın.
Bak.
Şimdi kim yiyecek?
Ben bu...
Sen yiyeceksin abi.
Niye?
Bir taneyi sen saydın ya. Tamam hadi bu seferlik vur dedim.
Hadi, hadi vur bak.
<laughs> O da hiç affetmiyor ya.
Abi.
Yapma.
<laughs> Sen bana nasıl vurdun? Bu bir kere benim tersime geliyor. Bu sağından alıyor, tamam mı?
Bravo gitti. Kaldır beni.
Bitti mi? Bitti mi?
Ulan aynı anadanız kaldırsana lan.
Çare şey yap. Abi. Şey kameraya.
Hayvan. Aa, nane var burada. Oh, mentollü. Efsane.
Eğer ki bu videoya kaç bin olsun? 5000 mi? 5000 mi?
Evet.
Denize kaç bin like'da girersin soğuk havada?
Ha.
Bu var ya bu videoya 200 like gelsin. Doğru denize giriyorum. Soğuk havada.
200 çok az.
200.
Öyle.
Akşama 200 olur zaten.
300
Hayır bindi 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 bin bin.
1000 like'a, tamam mı?
1000 like'a denize girerim.
1000 like'a karın içine mayomla girerim.
Hayır.
Yok. 1000 like'a denize
Denize gireceğiz.
1000 like'a denize gir.
girerim. 1000 like'a denize girerim.
5000'e kara gir.
5000 like'a karın içinde yüzerim. 5000 like'a. 5!
Millet 500 bin abone, 500 bin like falan diyor.
Adam 1 milyon diyor yani 500 diyor.
5000 like'a yapacağımıza bak. 10 bin like'a gururumuzu satarız. <laughs>